Evet arkadaşlar, e, soru çözümümüze ters pekiştirme testi otuz beşte devam ediyoruz. Sayfa, e, sayfa iki yüz on altı pekiştirme testi otuz beş. Burada arkadaşlar iki paralel ve bir kesenin yaptığı açılar var. Buna göre hangilerinin e, hangisi yanlıştır diye soruyor. iki ve beş yöndeş açılardır. Bakıyoruz. iki ve beş e, yöndeş açılar doğru. altı ve sekiz ters açıdır. altı ve sekiz ters açı mıdır? Evet, doğru. iki ve yedi dış ters açılardır. iki ve yedi evet dışarıda, paralellerin dışında kalıyorsa dış. Burasını iç demiştik. Buralar dıştı. Evet, o da doğru. dört ve beş bütünler açılardır. Şimdi dört ve beş arkadaşlar bütünler açı değil, ters açılardır. İç ters. dört ve beş iç tersse birbirlerine eşittir. Bütünler olmaları imkansız. Onun için cevabımız D seçeneği. Burada iki paralel ve iki kesen bazı kurallar vardı. Baktığınızda şunlar paralel olduğu için x eksi on ile otuz beş aynı yöne baktığı için bunlar ne açılardır? Yöndeş açılardır. Yani o zaman x eksi on yöndeş açılarda eşit olduğu için eşittir otuz beş dediğimizde eksi onu bu tarafa attığınızda x'in kaç olduğunu artı on olarak geçtiğinde kırk beş olduğunu görebilirsiniz. Burada e, Z kuralımız var. Şöyle baktığımızda Z kuralında bu açıyla bu açı birbirine eşit. O zaman x kaç derece olacak arkadaşlar? yüz on derece. A ve B doğrularının hangisi paralel değildir? Şimdi A ve B doğruları paralelse bu paralellerle ve kesenin yaptığı açılarda ters, iç ters, dış ters, yöndeş gibi açılar e, var olacaktır ki bunları biz dikkate almamız lazım. Şimdi buradaki baktığınızda şu yüz ise şurası da ters açıdan yüzdür. E, baktığınızda bu yüz, bu da yüz, yöndeş ve eşit. O zaman bunları paralel diyebiliriz. Ee, burada şöyle baktığınızda arkadaşlar burada bir Z kuralı var. Eğer A B paralelse Z kuralında şu açıyla bu açının eşit olması lazım ki burada eşit olmadığını görüyoruz. Burada o zaman B şıkkı e, paralel değildir. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Evet, burada e, yine M N paralel olduğuna göre Y eksi X. E, bir kere Y artı otuz beş ile altmış beş nasıl açılar? Doğru açı oluşturuyor. Bir doğru üzerinde ise ikisinin toplamı e, yüz seksenler, yani bütünler açılardır bunlar. otuz beş altmış beş daha yüz yapıyor. yüzü alıp buraya attığımızda eksi yüz olarak y'nin kaç olduğunu buluyoruz? seksen. Y'yi bulduk. Şimdi burada da şurada da hangi kural var? Şöyle baktığınızda U kuralı var. U kuralında bu iki açının toplamı yüz seksen. Yani M pardon x artı seksen beş artı altmış beş kaça eşit olması lazım? yüz seksen. Şimdi seksen beş ile altmış beş yüz kırk yüz elli yapıyor. yüz elliyi eksi yüz elli olarak diğer tarafa attığınızda x'in kaç olduğunu görürsünüz? otuz. Bana y eksi x'i soruyor. seksenden otuzu çıkarttığımızda kaç buluruz? elli.
Yine M N paralelmiş. Bakın bu paralel ve vermezse bize U, Z, U yani muz dediğimiz kurallar, işte kalem ucu falan geçerli değildir. Bunların paralel olması lazım ki vermiş. Şimdi o zaman üç x artı on ile dört x eksi on beş aynı yöne baktığı için bunlar nasıl açılar? Yöndeş. Yöndeş açılar birbirlerine ne? Eşit. O zaman üç x artı on eşittir dört x eksi on beş diyebiliriz. Burada denklem çözeceksek küçük büyüğün aynı gider. üç x'i bu tarafa, eksi on beşi bu tarafa attığınızda e, eksi üç x bir tane x kalır. Eksi on beş artı on beş olarak geçecek. on da burada var. Etti yirmi beş. O zaman x, x açısı kaç derece olur? yirmi beş derece. Bakın burada bariz bir, bunlar birbirine paralel olduğu için burada ne, ne kuralı var? U kuralı var. U kuralında ikisinin toplamı yüz seksen derece yapıyor. E, o zaman dört x artı yirmi beş ile ben x artı beşi topladığımda kaça eşitlemem lazım? yüz seksen. Bakın burada dört x, bir x de buradası beş x. Şu yirmi beş ile beşi topladığınızda otuz ediyor. otuzu alıp bu tarafa attığınızda ne olarak? Eksi otuz. yüz seksenden otuz çıktı, yüz elli kalır. Her iki tarafı kaça böleceğiz? X'i yalnız bırakmak için beşe böleceğiz. Bunlar birbirini götürdü. X buradan kaç olur? otuz derece olur. X otuz derece bana nereyi soruyor? D C B. D C B açısı arkadaşlar x artı beş olduğuna göre bizim x'imiz otuz, beş de eklediğimde otuz beş derece olur. Burada A C D F'ye paralel. Burada bakın U kuralı, Z kuralı var. Şöyle bakarsanız bakın burada bir Z var. İşte şöyle baktığınızda U var. Biz X'i U'dan bulabiliriz. Nasıl buluruz? Bakın şöyle. Z'den de bulabilirsiniz. Hangisi? Bakış açısına göre değişir. Şurada U kuralı var diye düşünürsek şu iki açının toplamıyla yetmiş ikinin toplamı kaç derece olacak arkadaşlar? yüz seksen. Yani şöyle diyebilir miyiz? Burada altmış beş artı x var. Şu, şurada da. Burada da yetmiş iki derece var. Bu hepsini topladığımda ben kaça vermesi lazım bana? yüz sekseni. Şimdi altmış beş, yetmiş ikiden yüz otuz yedi yapıyor. yüz otuz yedi alıp bu tarafa attığınızda burada sadece x kalır. Ee, burada kaç kalır arkadaşlar? yüz otuz yedi, kırk üç mü? Burası da o zaman kırk üç derece oluyor x. Burada kalem ucu kuralı var. Kalem ucu kuralında buradaki üç açının toplamı kaç derece olacaktı? yüz seksen. Bildiğimiz iki açının top şey pardon üç yüz altmış derece olacak. Bildiğimiz iki açıyı toplarsak bunları topladığımızda sıfır, dört, bir, beş, bir değerli var altı, iki yüz altmış. E, bir, tamamı üç yüz altmıştı zaten. üç yüz altmıştan iki açının toplamını çıkarttığımızda bulduğumuz değer bize aradığımız açı olan e, C açısını vermiş oluyor. O da yüz derece. Burada arkadaşlar şuradan buradan bakarsanız kalem ucu, buradan bakarsanız hangi kural var? M kuralı var ki buradan bakacağız. M'nin kolları arasındaki açıların toplamı ortadaki açıyı veriyordu. Şöyle düşünürseniz yirmi ile kaçı toplarsan kırk beş, şey altmış beş eder. Yani altmış beşten yirmiyi çıkartarak da bulabiliriz ki bu kırk beş derece olduğu hemen gözüküyor. Yani altmış beşten yirmiyi çıkartacağız. Neden çıkartacağız? Çünkü yanlardaki açıların toplamı ortayı veriyor.
Ee, burada yine A C D E'ye paralel demiş. Burada bakın arkadaşlar e, şuradaki açıları bulabiliriz. Bu iki açıda da aynı sembolün olması bunların ölçülerinin eşit olması ya da şu B E'nin açıortay olduğu anlamına geliyor. Burası yetmiş ise şuranın tamamı kaç derece olacak? yüz on. Ama bu iki eş parçaya bölüyor. Kaç kaç? elli beş elli beş. Yani yüz onu ortadan böldüğümüzde elli beş elli beş olarak görürüz. Daha sonra benden ne istiyor? Buradaki açıyı istiyor. Şimdi şöyle baktığınızda burada bir sürü kural, kural var. U var, Z var. Hangisini görebilirsiniz ki? Şuradan şöyle baktığınızı düşünün. Bakın. Şurada şöyle baktığınızda hangi kuralın olduğunu görüyorsunuz? Z. Z'deki şu açıyla şu açı birbirine neydi? Eşitti. E burası elli beş ise arkadaşlar burası da kaç derece olacak? elli beş derece olacak. O zaman aradığım açı elli beş derece. on ikinci soruda buradan baktığınızda bir kalem ucu söz konusu. Şu açıyı bulabilir miyiz? Buluruz. Bütünleri yüz yirmi. Burası yüz yirmi beş x. O zaman bu, bu ve bu açının toplamı üç yüz altmış. O zaman hemen bildiğim açıları bir toplayalım. yüz yirmi ile yüz yirmi beşi toplarsak kaç etti? iki yüz kırk beş ediyor. E bunu üç yüz altmıştan çıkarttığımızda iki yüz kırk beşi bizim aradığımız diğer açıyı buluruz. Ki buradan e, on beş, yüz on beş derece olduğunu görürsünüz ki x kaç oluyor o zaman? yüz on beş derece oluyor. Evet. Test otuz altıya geçtik. Birinci soru. Burada arkadaşlar iki paralel bir kesen. Bir kere hemen ters açısı burasının yetmiş ise burada yetmiştir. Hemen buradan şöyle hangi açı, hangi kural söz konusu oldu? U. Burada ikisinin toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. Buradan hemen dört x artı on bir açının biri. Diğeri de kaç derece arkadaşlar? yetmiş. E ben bunların hepsini topladığımda kaç eşit olması lazım? yüz seksen. Pardon. yüz seksen derece olması lazım. on burada var. yetmiş burada var. seksen attık bunu tarafa. dört x buradan eksi seksen olarak geçtiği için yüz. E, her iki tarafı dörde böldüğünüzde x'i kaç olarak bulursunuz? yirmi beş. Bu da cevap B seçeneğinde var. Burada arkadaşlar şu içeriye baktığınızda bir kalem ucu var. Öncelikle kalem ucundaki şu içerideki açıyı bulacağız. Bunu bulduktan sonra bunun zaten bize tümlerini soruyor. yüz seksene tamamlayanı. Oradan onu bulabiliriz. İşte burası yüz. yüz kırk daha ne yapıyor arkadaşlar? Topladığımızda yüz, yüz kırk daha kaç yapar? iki yüz kırk yapıyor. E, üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarttığınızda geriye yüz yirmi kalır. Bu buradaki açıyı verir. Şu üçüncü açıyı. Çünkü üçün toplamı üç yüz altmış derece olacak. E, buradaki açı kaç derece o zaman arkadaşlar? Onu da yüz seksene tamamlayan buradaki açı da altmış derece oluyor. Cevabımız C seçeneği.
Evet, üçüncü soruya devam edecek olursak burada e, bir kalem ucu ya da şu, şu buradan bakarsak kalem ucu, buradan bakarsak M kuralı var. E, B A C üç tane C D E açısını eşitmiş. Şimdi C D E açısını bilmiyorum ben. C D E neresi orası? C D E. Şu açıya ben X dersem B A C bunun üç katı. B A C burası da ne olacak arkadaşlar? üç x. Şimdi şuradan baktığınızı düşünelim. Buradan baktığınızda M kuralı var. M kuralında şu üç x'te x derecelik açı doksan altıyı veriyor. Yani üç x artı x kaça eşit? doksan altı. E burası kaç x yapıyor? dört x. dört x doksan altıya eşitse her iki tarafı kaça böleceğiz? dörde. Buradan x'i kaç bulursunuz arkadaşlar? yirmi dört derece olur, bulursunuz. Bana C D E'yi soruyor. C D E de zaten x dereceydi. O zaman x yirmi dört ise C D E de yirmi dörttür. Evet, burada e, A B C D yaparlar. Benzer bir soru çözmüştük. A B C D yaparlar. Burada bakın şu açıyla bu açı nasıl açılar? Belli bir özelliği yok. U kuralına göre birbirine bakıyorlar ve toplamları yüz seksen. Yani x eksi beş ile iki x artı yirminin toplamı kaça eşit olması lazım? yüz seksene. Şimdi buradan bir x var. Burada iki x var. Etti üç x. Burada bir eksi beş artı yirmi. Buradan da bir artı on beş olması gerekmez mi? Evet. Eşittir yüz seksen. Artı on beşi bu tarafa attığınızda burası ne olur? üç x eşittir. yüz seksenden on beşi çıkarttığınızda ne olur? yüz altmış beş olması lazım. Her iki tarafı üçe bölersek gitti gitti. X buradan kaç olur arkadaşlar? yüz altmış beşi üçe böldüğünüzde elli beş derece çıkması lazım. Şimdi x'i bulduk. Y'yi nasıl bulacağız? Ee, y'yi de şöyle bulacağız. Bakın bu açıyı da şöyle yapabilirsiniz. Mesela bu açı nasıl açılar? Ters açı. Yani o zaman ölçüleri eşit. Bu açıyla da bu açı birbirleriyle, yani y'li açıları birbirleriyle ilişkilendireceğiz. Ters, iç ters, dış ters, yöndeş diye. Bakın burada da zaten yöndeş olduğunu görüyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Bunların ölçüleri eşit. Yani ben iki y eksi otuz eşittir y artı on demem lazım. Küçük denklem çözeceğiz. Küçük büyüğüne giderse y'yi bu tarafa attık, bir tane y olur. Eksi otuzu attım bu tarafa artı otuz. Y eşittir buradan. E, kırk da orada var. otuz da buradan geldi. Kaç yapar? kırk yapar. Y'yi de kırk bulduk. O zaman x buradan elli beşti. Y kaç arkadaşlar? kırk. Toplarsanız ne eder? doksan beş yapar. Cevabımız C. Şimdi burada A C D E'ye paralel. Tamam. A D B D'ye eşitmiş. A D B D'ye eşit. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Şu açıyı bulabilir miyiz? Buluruz. Nereden buluruz arkadaşlar? U'dan buluruz değil mi? Bakın şurada bir U kuralı var. yetmiş ise burası yüz on derece mi? Evet. Hatta şurası da zaten şöyle Z kuralı var. Yani ters açıdan yetmiş derece. Bu bir ikizkenar üçgense bu açıyla taban açıları eşittir yetmiş. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Üçgenin iç açıları toplamı. Bakın burada bir üçgen var. yüz seksen olacak. yüz kırk. Buraya kaç derece kalır? yüz seksenden yüz kırkı çıkartsak kırk. O zaman bizim aradığımız açı kırk derece oluyor.
Evet, burada baktığınızda bu tarz sorularda paralelleri uzatın demiştim. Bunu uzatırsanız bir işe pek yaramıyor. Bakın şöyle. Biz neyi uzatacağız? A B'yi uzatacağız. Uzattığımızda şurada bir U kuralı var. O zaman burası kaç derece olur? altmış. Bu ters açıdan burası altmış. Şimdi burası üçgenin içindeyiz artık. altmış, seksen daha yüz kırk. O zaman buraya kaç derece kalır yüz seksene tamamlamak için? kırk. E bu da bunun bütünleri, bana sorulan yer. Bu da yüz seksene tamamlıyor. Burası da kaç derece olur? yüz kırk. Bu ikisinin toplamı yüz seksen olacağı için. Evet, yine paralel uzatıyoruz. D E'yi uzatırsak arkadaşlar yüz kırk. Burası kaç derece olur? kırk. Ters açı kırk. Şurası bunun bütünleri, yani yüz seksene tamamlıyor. elli. Şimdi elli, kırk, doksan. O zaman yüz seksene tamamlamak için x'e kaç kalır? doksan kalır. Şekillere bakmayın. Burada biraz tabii doksan derece çıktı. Dik açı olması lazım. Pek de dik açı gibi gözükmüyor. Önemli olan bizim işlemde ne bulduğumuz. Evet arkadaşlar, burada buradan bakarsanız kalem ucu, buradan bakarsanız M kuralı ki buradan M'den bakacağız. Baktığınızda bu açıyla bu açının toplamı ortadaki açıyı veriyor. Şimdi o açılarımız neler? Bir tarafta iki x eksi beş artı, diğer tarafta üç x artı on beş. Bu kaça eşit? yüz yirmiye. iki x, üç x daha kaç x etti? beş x. Eksi beş artı on beş, buradan artı on. Ee, bu artı onu alıp bu tarafa eksi on olarak attığınızda ne bulacaksınız? yüz on. Her iki tarafı beşe böldüğünüzde gitti gitti. X buradan yüz on bölü beşten kaç çıkacak arkadaşlar? yirmi iki çıkması lazım. Bana eksi soruyor zaten, o da Denizli'de var. Evet, burada bakın C açısında bir açıortay var. Bunu bilmiyoruz. Söylemiş zaten. Paralellikleri söylemiş. E, burada bir U kuralı var. Bakın burada şöyle bakarsanız, şöyle baktığınızda ne hangi kural var? Z var değil mi? Buranın tamamı da yetmiş dört ama bunu iki parçaya ayıracağız. Yani buradaki C açısının tamamı tamamı yetmiş dört derece. Fakat ikiye böleceğiz. yetmiş dördü ikiye bölersek kaç kaç olması lazım arkadaşlar? otuz yedi, otuz yedi. ikiye bir kenarda bölersiniz. otuz yedi. Şimdi peki şu küçük şeklin içinde hangi kural var? Şöyle baktığınızda U kuralı var. E, U kuralında bu iki açının toplamı yüz seksendi. O zaman x'i bulmak için yüz seksenden otuz yediyi ne yapmanız lazım? Çıkartacaksınız ki bu da e, yüz kırk üç ol, olması lazım. O da D şıkkında var. Evet, burada ne var arkadaşlar? Kalem ucu ya da e, M kuralı yok. Burada bakın pek çok girinti çıkıntı var. Yani zikzak çizmiş. Onun için yönlere bakıyorduk. Mesela yetmiş beş buraya bakıyor, altmış buraya bakıyor, X buraya bakıyor, kırk sekiz buraya bakıyor. Aynı yöne bakanlarla diğer tarafta aynı yöne bakanların toplamları eşit. Yani aynı yöne bakan burada kim var? X ile yetmiş beş var. Diğer tarafta kim var arkadaşlar? altmış ile kırk sekiz. Bu ikisinin toplamıyla bu ikisinin toplamı eşit olacak. Şimdi burası x artı yetmiş beş.
eşittir yüz sekiz yapıyor. Şimdi x'i bulmak için yetmiş beşi diğer tarafa eksi yetmiş beş olarak attığımızda artı yetmiş beş eksi yetmiş beş olarak geçecek. yüz sekiz eksi yetmiş beş. Buradan x'i kaç buluruz arkadaşlar? otuz üç olması lazım. O da bize x'i soruyor zaten. O da cevap B'de var. Bakın burada şu anda baktığınızda herhangi bir kural yok ama kural oluşturabilmek için paralelleri uzatmanız lazım. Bu paraleli uzatsak bize pek bir kârı yok. Şu paraleli, D E paralelini şu tarafa doğru uzatalım. Uzattığınızda bakın burada bir U kuralı işte bir şeyler çıktı. altmış beş. Mesela burası yöndeşidir. Burada altmış beş. Şimdi zaten bir üçgen içindeyiz. Şu açıyı bulabiliriz değil mi? yetmiş, altmış beş daha kaç yapıyor? yüz otuz beş. Şimdi yüz seksenden çıkarttığınızda kaç derece kalır? kırk beş. Şimdi bu x ile kırk beş ile x de birbirini bütünledi. Bak bir doğru açı oluşturuyor. Yani yüz sekseni tamamlayacak. E o zaman bu da kaçtır arkadaşlar? Yani yüz seksenden kaçı çıkartarak buluruz? kırk beşi ki bu da bize yüz otuz beş dereceyi veriyor. O da A'da var. Burada arkadaşlar şöyle baktığınızda benzer sorulardan çözdük zaten. Burada bakın Z kuralı var görebiliyorsanız ki burası kaç derece olur Z kuralında? seksen. Bu bir ikizkenar üçgen ise burada seksen. seksen seksen yüz altmış ediyor. yüz sekseni tamamlamak için üçgenin iç açılarını burası da kaç derece kalır? yirmi derece. Evet, son teste geldik. Bunu da çözelim, bitirelim. Evet. <clears throat> Burada arkadaşlar baktığınızda B A, D C ve paralelmiş. Ee, burada kim kimi paralel? B A, D C'ye paralel. Evet, B A, D C'ye paralel. Ee, C, B C de D E'ye paralel. Şimdi burada o zaman şurada bir Z kuralı var. Görebiliyor musun? Şunu da şu paralel. Şöyle. O zaman burası da X derece. Burada U kuralı var. U kuralından altmış üçte X'in toplamı yüz seksen olması lazım. O zaman yüz seksenden altmış üç çıkarttığımda X'i bulurum ben. Ki bu da yüz on yedi derece oluyor. Evet, burada zikzak kuralı var ama şu kolu uzatmamız lazım. Ee, şimdi biz burada zikzakta yönlere baktığımızda mesela bu buraya bakıyor, bu buraya bakıyor, bu buraya bakıyor ve şuradaki açıyı almamız lazım arkadaşlar. Önce bu açıyı bulacağız ki buradan da kimi bulacağız? X'i bulacağız. Şimdi otuz, seksen daha ne yaptı? yüz on. Ee, yani şurayı da A dersek otuz artı seksen eşittir kırk beş artı A. Şimdi burası zaten yüz on ediyor. Diğer taraf kırk beş, kırk beş artı A. Şu kırk beşi bu tarafa attığınızda A'yı buradan kaç bulursunuz? Ee, elli beş, altmış beş etmesi lazım. A'yı bulduk. Şurası demek ki arkadaşlar şurası altmış beş dereceymiş. E, X'i nasıl buluruz? yüz seksenden altmış beşi çıkartarak ki ikisi birbirini yüz seksene tamamlıyor. Pardon, çıkartacağız.
Ee, buradan da ne bulacaksınız? yüz on beş derece bulmanız lazım. O zaman cevap B seçeneği. <clears throat> Burada B A paraleldir D E demiş. Bununla bu paralel. Burası seksen ise bakın şu açı yöndeş açıdır bunlar. Burada seksendir. E burada üçgen iç açıların toplamı yüz seksen olduğu için seksen, elli beş daha kaç yapıyor? yüz otuz beş. O zaman buraya kaç derece kalır? kırk beş. Şimdi bana neyi soruyor? C D E'yi soruyor. C D E. O zaman C D E açısı burası kırk beş derece. Burada arkadaşlar bakın şurada bir Z kuralı var. O zaman burası kaç derece olur? seksen. Burada bir ikizkenar üçgen var ama burası tepe açısı. Eşit açılar şurası. Bakın bu açıyla bu açı birbirine eşittir. Şimdi burası üçgenin üç açı, üç açısının toplamı yüz seksen. Bir tanesi seksen ise geriye yüz kalır. Bu da iki eş parçaya böleceği için bunları elli elli ne yapacak? Bunlar ikizkenar üçgen olduğu için paylaşacak. Bana nereyi soruyor? C B E'yi soruyor. C B E. Yani şu açıyı soruyor. E bu üçünün toplamı yüz seksen olması için seksen, elli daha yüz otuz. O zaman buraya kaç derece kalır? elli derece kalır. Bizim aradığımız değer de A şıkkında var. Burada arkadaşlar baktığınızda şu içeride bir kalem ucu kuralı var. Ama ben bu paralelleri şöyle uzatsam, uzatsam şu şekilde. Bakın burada bir tane ters açıdan burasında ne olduğunu görürsünüz. üç x artı yirmi. Buranın da iki x artı on olduğunu görürsünüz. Burada ne var? Ee, bir pardon, e, M kuralı olduğunu görüyorsunuz şurada bakın. Bakın şöyle. M kuralında şurada bir M kuralı oluştu. Şurada M kuralında ortadaki açıyı yanlardakinin toplamı veriyordu. Yani üç x artı yirmi artı iki x artı on kaça eşit olacak? yüz yirmiye. Şimdi üç x burada var, iki x burada var. Kaç etti? beş x. Artı yirmi artı on etti artı otuz. Bu kaça eşit? yüz yirmi. Ee, artı otuzu bu tarafa atarsak beş x kaça eşit olur arkadaşlar? Eksi otuz olarak geçeceği için doksan. Ee, her iki tarafı beşe böldüğünüzde x buradan on sekiz derece olduğunu görürsünüz. Kalem ucu kuralı var. Kalem ucunda üçün toplamı kaç derece oluyor? yüz seksen, şey üç yüz altmış. X, x de burada var. iki x, bir x de burada var. Etti üç x. Eksi beş artı otuz beş ne yapar? Artı otuz yapar. Bu kaça eşit olur? üç yüz altmış. üç, otuzu attığınızda diğer tarafa eksi otuz olarak üç x buradan kaça eşit olacak? üç yüz otuz. Her iki tarafı x'i bulmak için x'in önündeki sayı olan üçe bölersem x buradan ne olur arkadaşlar? yüz on derece olur. O da nerede var? B'de var. Burada iki tane M kuralı vardı. Bir bakın bir içerideki bir dışarıdaki. Hemen şurada açıortay olduğu için bu açıları bilmediğim için bu açıya A, burayı da A ölçüleri eşit B, B. Bakın şekle bakmayın. Buradaki sembollere dikkate alarak bunları yazıyoruz. Şimdi şuradaki e, M kuralında bakın şu içerideki M kuralında otuzu nasıl buluyoruz? Kolları burada iki B ile iki A'nın toplamından buluruz değil mi otuzu? O zaman iki A artı iki B kaç eşit? otuz. Peki bir içerideki M'ye baktığınızda şurada sorulan şeyde bir içerideki, bakın şöyle kollarını aldığımızda bu ortadaki açıyı nasıl buluruz? Bak şurada bir A var, burada bir B var. O zaman burası da A artı B oluyor. O zaman iki tane A, iki tane B'nin toplamı otuz ise bir tane A ile bir tane B'nin toplamı kaç olur? Bunun yarısı olan on beş olur. O zaman bizim aradığımız açı D açısı kaç derece olacak? on beş derece olacak. Burada hemen şu açıyı bulabiliriz. Neden? Çünkü burada U kuralı var. yüz beş ise burası kaç derece oluyor? yetmiş beş. yüz seksene tamamlıyor. Ve burası da yetmiş beş olur arkadaşlar. Bunlar ölçüleri eşit. Şimdi şeye baktığınızda şurada da nasıl bir açı, şey var? Kural var. Z kuralı. Burası kaç derece toplamda? yüz elli. O zaman şurası kaç derece olur? yüz elli derece olur. Bakın burada e, demin de yapmıştık. Şu ters açılara bakarsak e, şurası x artı on. Şurası kaç derece? üç x eksi yirmi beş. E, burada baktığınızda bakın şöyle. Burada ne var? M kuralı var. M kuralında ortadaki açı yanlardaki iki açının toplamı eşit. Yani x artı on ile x artı on ile ben üç x eksi yirmi beşi topladığımda bu kaça eşit oluyor arkadaşlar? beş x eksi otuz beşe eşit oluyor. Şimdi burası x, üç x etti dört x. Artı on eksi yirmi beş eksi on beş eşittir beş x eksi otuz beş. Şimdi x'leri bir tarafa toplayacak olursak şu dört x'i bu tarafa attığımda bir tane x olur. Eksi otuz beş artı otuz beş, e, eksi on da burada var arkadaşlar. Artı, burası artı otuz beş, eksi on beş ne kaldı? yirmi. O zaman x buradan kaç oluyor? yirmi. Ama bana nereyi soruyor? B D E. B D E. Yani şu açıyı soruyor. X yerine yirmi yazarsan beş tane yirmi etti yüz. yüzden otuz beş çıktığında kaç kalır arkadaşlar? altmış beş. Bu x yerine bunu yazacaksınız. Cevabımız B. Evet. <clears throat> Burada neler var? Hiçbir şey göremiyor olabilirsiniz. Ee, bunu şu paralelleri uzatabiliriz arkadaşlar. Uzatalım. Şu paralelleri uzatalım. Bakın bir şey göremiyoruz ama uzatınca bir şeyler çıkıyor. Bakın buradan yola çıkarsak burası yüz ise şu açı da yüzdür. Değil mi? Yöndeş. Şunu da uzattığımızı düşünelim. Bakın bu yüz ise bu da yüzdür. Şimdi burası kaç derece olur? Bakın şurada bir üçgen oldu. Ee, yüz seksen olması için elli derece. Şimdi şurada bir üçgen var. Düşünürseniz. Şöyle.
Şöyle büyük bir üçgen oldu, gördünüz mü? Şimdi burası yüz. Burası elli derece. yüz elli. E buraya otuz kalır. Buranın tamamı otuz. Ama e, bu açıortay olduğu için bunu kaç kaç paylaşacak? on beş. on beş derece paylaşacak. Yani burası da on beş olacak. Burası da on beş derece olacak. Bana C, D, G'yi soruyor. Takip edersek bakın C, D, G. Şimdi bu açıyı nasıl bulacağız? Ee, şuradan bulacağız arkadaşlar. Şimdi şu açıyı kaç derece bulduk? on beş. Şurada bir elli var. Etti altmış beş. O zaman arkadaşlar burası da altmış beş olur. Tamam. Yani şurasını bulup buradan yüz seksene tamamlayanı da bulabiliriz. Şimdi bize sorulan açı da U kuralından e, nasıl bulacağız? yüz seksenden altmış beşi çıkartarak ki bu da yüz on beş derece oluyor. Evet. Burada arkadaşlar şuraya baktığınızda bir M kuralı var. Görebiliyor musunuz? Şöyle ben çizeyim. Çizemedik. Şuraya baktığınızda bir ne kuralı var? M kuralı. M kuralında bu seksen ile otuzun toplamı ortaya veriyor. Ki bu kaç derece olur? yüz on. Ama bu iki eş parçaya bölecek. Yani burası elli beş, elli beş diye ayrılır. Şimdi şurası zaten kaç derece? yüz derece. Bakın bu üçgen içerisinde yüz, elli beş, yüz elli beş. yüz seksene tamamlamak için şu açıyı nasıl bulacağız? yüz seksenden yüz elli beş çıkartırsanız ne olur? yirmi beş derece olur. E, bu da yüz seksene tamamlıyor. O zaman burada yüz seksenden yirmi beşe tamamlayacağız. Burası da kaç derece olur? yüz elli beş derece olur. Evet, burada kalem ucu kuralından, pardon M kuralından şu iki açının toplamı bize burayı veriyor. Önce bir x'i bulalım. Yani üç x burada var, iki x burada var, etti beş x. Eksi beş, eksi on beş ne yapar? Eksi yirmi. Bu kaça eşit? seksene. Eksi yirmiyi bu tarafa atarsan beş x buradan ne olur? yüz. X buradan ne olur? Kafadan hesaplarsak yirmi. X'i bulduk. X'i bulduysak şu açıyı bulabiliriz. X yerine yazdığımızda iki çarpı yirmi kırk. kırktan on beş çıktı yirmi beş. Demek ki şu açı, şu açı yirmi beş derece. Burada bir U kuralı olduğuna göre yani bu açıyla bu açının toplamı da yüz seksen olacağı için yüz seksenden yirmi beşi ne yapmamız lazım? Çıkartacağız. Ki bu da kaç derece olur? yüz elli beş derece olur. Evet. Arkadaşlar verdiğimiz ödevin sorularını bitirmiş olduk. Bunları yaptığınız, yapamadığınız soruları bu şekilde bakıp kontrol edin. Anlamadığınız, anlamadığınız şeyleri bu şekilde anla, anlamaya çalışalım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.